Bugün dünyanın neresinde yaşarsak yaşayalım, içinde yaşamış olduğumuz hayat şartları, söz gelimi büyük şehirler, çalışma şartları, mekan problemi, özellikle kış günlerinde kutuplara yakın bölgelerde vakit problemi, tüm bunlar acaba namazlarımızın cem edilmesi için bir gerekçe teşkil edebilir mi? Evet, bu konuyu konuşacağız. Maddeler halinde kısa kısa ifade etmeye çalışacağım. Öncelikli olarak ibadetlerde esas olan Allah'ın emrettiği ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere gösterdiği şekliyle ibadetlerin yerine getirilmesidir. Namaz bir Müslüman için en önemli ibadetlerin başında gelir. Halk arasında kullanılan tabirle gerçekten de dinin direğidir namaz. İmanla namaz arasında, imanla davranış arasında çok ciddi ve zaruri bir ilişki vardır. Allah'la ilişki münasebetin bir başka adıdır. Onunla olan ahdi peymanımızın yenilenmesinin göstergesidir. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kıldığı gibi ve kıldığı zamanlarda namaz kılmak esastır. Sallu kema ra'aytumuni usalli diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Namazı ben nasıl kılıyor isem şayet siz de öyle kılın. Beni nasıl namaz kılıyor görüyor iseniz öyle kılın. İşte bu hadis-i şerif hem vakiti hem şekli her şeyi içine alan bir engin kapasiteye ve muhtevaya sahiptir. Namazda illet Allah'ın emridir. Vakit ise namazın sebebidir. Sebep tahakkuk etmeden namaz kılınmaz. Dolayısıyla esas olan nedir? Allah'ın emri olmasıyla birlikte beri tarafta vaktin girmesidir. Bunu bir kenara koyalım. İki. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına baktığımız zaman istisnai olarak da namazları cem ettiğini biz biliyoruz. İki şekilde cem var. Hatta daha doğrusu üç şekilde cem var. Cem-i takdim, cem-i tehir ve bir de cem-i suri dediğimiz şey. Cem-i takdim öğle, ikindi, akşam ve yatsı. Öğle vaktinde ikindi namazını birlikte kılma, akşam vaktinde yatsıyla birlikte kılma. Cem-i tehir ise ikindi vaktinde öğle ve ikindiyi kılma, yatsı vaktinde akşam ve yatsıyı kılma. Cem-i suri dediğimiz, yani görünüşte cem gibi ama normalde her namaz kendi vakti içerisinde kılınıyor.
Öğlen namazının son cüz'ünde öğlen namazını kılma, hemen arkasından ikindi namazı vakti girer girmez de ikindiyi kılma. Aynı şey akşam ve yatsı için de geçerli. Dolayısıyla Cem-i Suri de bu anlama geliyor. üç. Cem meselesinde bütün mezheplerin ittifak ettiği şey Arafat'ta ve Müzdelife'de yapılan cemdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Arafat'ta öğle ile ikindiyi cem etmiş. Sonra gün batımında Arafat'tan Müzdelife'ye inilmiş ama akşam ezanı okunmasına rağmen namaz kılmadan hareket edilmiş ve Müzdelife'ye vardığımızda zaten yatsı vakti giriyor. O yatsı vaktinde de akşamla yatsı kılınmış. Dolayısıyla Arafat'ta cemi takdim, Müzdelife'de ise cemi tehir bütün mezheplerin ittifakla kabul ettiği bir şeydir. Diğer üç mezhep yolculuğu ve hava muhalefetini de buna ilave ediyor. Diyor ki Hanefilerin haricindeki üç mezhep, yolculuk esnasında da ve bir de hava muhalefeti söz konusu ise şayet hava muhalefetinde cem edilebilir diyor. Malikiler, Şafiler değil, Malikiler ve Hanbeliler buna bir de hastalığı ilave ediyorlar ve diyorlar ki hastalık sebebiyle de cem edilebilir diyor. Toparlayacak olursak bütün mezhepler Arafat ve Müzdelife'de hac esnasında, üç mezhep yolculuk ve hava muhalefetinde, iki mezhepse yani Malikiler ve Hanbeliler de hastalık esnasında da namazların cem edilebileceğini söylüyorlar. Pekala, Hanefiler gördüğünüz gibi bu dört mezhep içerisinde cem konusu konusunda çok sert bir tavır takınıyorlar denilebilir. Çok böyle dik bir duruş sergiliyorlar denilebilir. Neden acaba, delilleri ne? Diyor ki Hanefiler, Kur'an diyor ki inne salate kânet alel mu'minine kitaben mevkûte. Namaz belli vakitlerde müminlere farz kılındı. Çok hızlıca geçiyorum. Hafidû ala salavat. Namazları zamanında ve anında nasıl kılınması gerekiyorsa öyle muhafaza edin. Ve üçüncüsü ellezine hum an salatihim sahun. Onlar namazlarından gafildir. O Maun suresindeki ayet-i kerimeleri delil olarak gösteriyorlar. Beri tarafta uykuda iken kusur yoktur. Uyanık olduğu halde, asıl kusur uyanık olduğu halde bir namaz vaktini diğer namaz vaktine kadar beklemesi ve geciktirmesidir. Hadislerinden hareketle namazlar mutlaka zamanında kılınmalıdır diyorlar. Pekala, Allah Resulü'nün namazları cem ettiğini söylemiştik istisnai olarak. Onlar için de diyorlar ki Efendimiz Aleyhisselam evet yolculukta namazları cem etmiştir ama yapmış olduğu bu cem cem-i suridir. Yani her namazı vaktinde kılmış ama ilk namazı o namazın son vaktinde, ikinci ise ilk vaktinde kılmıştır. Diğer üç mezhep ise bu konuya katılmıyor, bu görüşe katılmıyor. Hayır, Allah Resulü'nün yolculuklarda cem etmiş olduğu namazlarda hakiki cemdir. Yani cemi tehir ve cemi takdimle olduğu gibi bir cemdir, suri değildir diyorlar. Şimdi değerli dostlar, İlmi düzlemde baktığımızda, delillerin sıhhati açısından meseleye baktığımızda Hanefilerin görüşünün daha sahih olduğunu, daha sağlıklı olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Mesela seferde cem ile ya da hazarda, yani mukim iken cem ile alakalı Kütüb-ü Tis'a'daki hadisleri taradığımızda karşımıza şu çıkıyor. Seferde cemle alakalı seksen üç tane, tabi iç içe geçmiş rivayetler var. Ravi değişiklikleri de bunun içerisinde. Hazarda cemle alakalı tam elli yedi tane hadis-i şerif var. İstiyorsanız dökümünü ben şöyle verebilirim. Not almıştım burada. Seferde cemle alakalı Buhari on, Müslim on bir, Ebu Davud on bir, Tirmizi bir, Nesai üç, İbn Mace iki, Darimi iki, Muvatta dört, İbn Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde otuz dokuz, toplam seksen üç hadis. Efendim şeye gelince, Hazar'da cem'e gelince, yani mukim iken cem'e gelince Buhari'de üç, Müslim'de yedi, Ebu Davud'da sekiz, Tirmizi'de iki, Nesai'de beş, İbn Mace'de bir, Darimi'de sekiz, Muvatta'da bir, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde ise on yedi, toplam elli yedi tane hadis-i şerif var. İşte dediğim gibi Hanefiler bu hadislerin hepsini kabulleniyor ama bunlar cem-i suri, diğerleri ise cem-i hakiki diyor. Hanefilerin delilleri daha güçlü derken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hakikaten ömrü boyunca, yani namaz kendisine farz kılındığı andan vefat edeceği ana kadar namaz konusunda ve onları zamanında kılmak konusunda göstermiş olduğu gayreti de nazarı itibara almak gerekiyor. Yani bu namazlar seksen üçte olsa elli yedide olsa son tahlilde istisnai olarak sayılabilecek şeylerdir. Nitekim işte yolculuk gibi, hava muhalefeti gibi vesaire. Şimdi delillerin sıhhati açısından Hanefiler her ne kadar daha güçlü bir yerde duruyor ise, daha sahih, daha sağlam bir zeminde duruyor ise, günümüz şartlarında nazarı itibara aldığımızda, İslam'ın genel ilkeleri ve prensiplerini nazarı itibara aldığımızda, Müslümanlığın yaşanılabilir kılınması noktasında bence üç mezhebin görüşü hakikaten tarihi bir öneme sahip. Nedenini şöyle anlatayım. Her şeyden önce cemin manası nedir? Cemin manası şudur. Allah'ım ben, sen biliyorsun, ben namazlarımı zamanında kılıyorum. Ama şu anda yolculuktayım. Ama şu anda çalışma şartlarım bunu her iki namazı zamanında kılmaya bana müsaade etmiyor. Ya da başka gerekçeler veyahut da hastalık ya da hava muhalefeti dediğimiz gibi. Dolayısıyla ben aslında vaktim olsaydı ya da şartlar buna uygun olsaydı ömrüm boyunca yaptığım gibi, şimdiye kadar yaptığım gibi ki bunu en iyi bilen sensin, ben yine zamanında kılardım ama kılamayacağım. İşte onun için ben namazları cem ediyorum. Bu niyet var ya, İnsanın içinde taşımış olduğu bu duygu, bu düşünce, tabiri caizse Cenab-ı Hak'la böyle bir iletişimi var ya, belki o namazı cem etse bile zamanında kılınmış, her namazı zamanında kılmış gibi insana sevap kazandırabilir. Mesela bunu destekleyen bir başka görüş Abdullah İbni Abbas'a sorulan bir soruya vermiş olduğu cevaptır. Özellikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazar'da yani mukim iken namazı cem etmesinin gerekçesi kendisine sorulduğunda söylediği şey çok önemlidir. Der ki İbni Abbas, teysiran li ümmeti Muhammed. Ümmeti Muhammed'e kolaylaştırmak için bunu yaptı diyor Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte. Bir de şu var, bunu destekleyecek bir arka plan var. Nedir o arka plan? O arka plan kendi zamanını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşamış olduğu şartlarda kendisini kontrol edebiliyor olmasıdır. Diyelim ki Tebük'e savaşa gidiyor. Diyelim ki işte Beni e, Mustalik gazvesinde ya da Medine'nin içerisinde e, Hane-i Saadet'inde ve mescidinde mukim iken buna rağmen namazları cem ediyorsa bize örnek olmak için cem ediyordur. Yoksa kendi zamanını kontrol etmesi açısından rahatlıkla namazları zamanında da kılabilirdi. İşte buradan hareketle genelde o üç fukaha, o üç mezhep diyor ki adet haline getirmemek şart ve kaydıyla diyor. Yani namazları zamanında kılmak esastır ama adet haline getirmemek şart ve kaydıyla işte şu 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 mazeretlere bağlı olaraktan insanlar namazlarını cem edebilir diyor. Şimdi günümüz şartları açısından baktığınız zaman uzun süreli yolculuklarda, uçak yolculuklarında söz gelimi zaman ayarlayamıyorsunuz. Ya da işte bir ameliyata giriyorsunuz, sekiz saat sürüyor, doktorsunuz ya da hemşiresiniz ya da o ameliyatta iş yapan bir insansınız. Çalışma şartlarınız buna uymuyor. Mesela uzun süreli toplantılardasınız. İş yeriniz izin vermiyor buna. Ya da Uber şoförlüğü yapıyorsunuz. Ya da tır şoförlüğü yapıyorsunuz. Bu şartlar içerisinde ben illa namazımı zamanında kılayım dediğiniz zaman belki birçok şeyi kaçıracaksınız. Belki işinizden olacaksınız. Yani hakikaten şartlar oldukça sizi namazı zamanında kılmaya zorlayacak şartlar. Ya da namaz vakitlerinin oluşmadığı yerlerde ya da oluşsa bile çok geç olduğu bir yer. Nitekim var, geçenlerde bana bununla alakalı bir soru geldi. Diyor ki Kuzey Kutbu'na yakın bir yerde yaşıyorum. Gece saat yarımda giriyor diyor e, yatsı namazı. Ben yatsı namazını beklesem sabahleyin işe gidemiyorum çünkü uykumu alamıyorum. Erken yatsam yatsı namazı için uyandığım zaman bir daha uykuya dalamıyorum. Uyku problemim var diyor. Ben namazı cem edebilir miyim yoksa hayatım yaşanılmaz kılıyor diyor. Dolayısıyla bakın bütün bu şartlar e, teklif ve takat ilişkisi açısından baktığınız zaman da çok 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 önemlidir. Ve bir de bir de şunu ilave etmek isterim ben. Özellikle yetişkin çocuklarımızın olduğu, Yani yetişkin çocuklarımız oldu. Dinin e, ve dine ait değerlerin hayatının merkezine koymayan çocuklarımızın olduğu yerlerde geziye çıkıyorsunuz. Bir ne bileyim işte bir seyahate çıkıyorsunuz, turistik seyahata. Siz on time kılabilirsiniz. Eğer o da kılmak istiyorsa ne ala, öp başınızın üstüne koyun. Ama yok, o gündelik hayatını böyle kama gibi bölecekse ve orada bundan dolayı bir zorluk, bir sıkıntı yaşayacaksa ve bunundan, bunun sonunda da dinle arasına mesafe koyacak ise şayet oralarda dinin bu kolaylık ilkesini, yani üç mezhebin ortaya koymuş olduğu bu kolaylık ilkesini nazarı itibara almak lazım. Mesela şunu düşünün. Arafat'ta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neden namazı cem etti? Oradaki illet nedir? Oradaki illet ibadet meşgalesidir. Pekala normal hayatta bizim bu türlü meşgalelerimiz yok mu? İşte demin söylemeye çalıştım. Yani oradaki o meşgale aynı zamanda namazları cem etmenin de illeti olabilir. Evet, yalnız şunu ifade edeyim. Hanefilerin görüşü sadece Arafat ve Müzdelife'de cem edilir görüşü, bu cem'in suistimal edilmemesi adına oldukça önemlidir. Ve bizlerin, insanların, inanan kişilerin Rab'le olan münasebeti önceleyen insanların namazları zamanında kılması ve bu konuda bütün gayretini göstermesi şarttır ve elzemdir. Fakat diğer üç mezhebin görüşü de, yani işte belli şartlara binaen namazların cem edilmesi de İslam'ın ortaya koymuş olduğu e, kolaylık prensibine, efendim yaşanabilirlik prensibine uygun olan yaklaşımlardır. Bu da nazar itibara alınmalıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her şeye rağmen ister suri cem deyin, isterseniz hakiki cem deyin, namazları cem etmesinde e, böyle bir örnekliği, böyle bir modelliği bize gösterdiği de muhakkaktır ve müsellemdir. Evet, dinin yaşanılabilir kılınması lazım, hele namaz gibi bir ibadette. Son söz olarak şunu söyleyebilirim. Suistimal edilmemesi ve istismar edilmemesi şart ve kaydıyla namazların cem edilmesinin belli gerekçelere bağlı olarak yapılabileceğini ve bunun yaşanılabilir bir Müslümanlığı inşa etmede daha önemli olduğu kanaatindeyim. Çalışma şartları, mekan problemi, hava muhalefeti veyahut da vakit problemi ve benzeri artık insanlar kendi vicdanlarıyla tartacak ve o gerekçeleri kendileri belirleyecekler. Eğer bu gerekçelere sahipler ise şayet namazları cem etmelerinde bir mahsur olduğu kanaatinde değil. Rabbim yapmış olduğunuz ibadetleri dergâh-ı nezd-i ahadiyetinde kabule karin eylesin inşallah. Sorularınız, katkılarınız ve eleştirileriniz için çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.